TEKİRDAĞ DEREAĞZI MAHALLESİ'NDE YAŞAYANLARIN yol çilesi yıllardır bitmedi. Mahalleli belediyeye defalarca başvurmalarına rağmen sonuç alamayınca toz ve çamurdan kurtulmanın yolunu sokaklara halı sermekte buldu.
Belediye ben gittim, iki üç kere dilekçe verdim. Hiçbir çözüm alamadım.
Yolları halı serdim maalesef. Çamurdan kurtulmak için.
Tozdan çamurdan bıktılar, çareyi sokaklara halı sermekte buldular.
Burası kışın çok çamur oluyor, yazın çok toz oluyor.
Burası Tekirdağ'ın Yazlık ilçesi Marmara Ereğlisi. Dereağzı mahallesinde yaşayanlar tozdan, çamurdan ve otlardan kurtulmak için benzerine az rastlanır bu çözümü buldu.
Halıları İbrahim Bey'le biz serdik. Halının faydası oluyor. Ot bitti, çamuru önlüyor, toz kalkmasını önlüyor.
Çamurun.
Kendi imkanlarımıza bunu yapabildik.
Yol çilesine yıllardır çözüm bekleyen mahalleli bir kez daha yetkililerden yardım istedi.
Belediye ben gittim, iki üç kere dilekçe verdim. Hiçbir çözüm alamadım. Buraya bir su, yol, elektrik istiyoruz belediyemizden.